Selamlar herkese. Yeni yamanın gelmesiyle birlikte yama notlarından sonra koleksiyon da ortaya çıktı. Şu an ekranda gördüğünüz içerikler yeni koleksiyon içerisinde gelecek içerikler ama size kötü bir haberim var. Bunların içerisinde herhangi bir efekt olmayacak. Benim aldığım bilgi bu yönde ve ucuz olacak fiyatları. Görünüşleri ne kadar iyi ve hoş olsa bile dediğim gibi bunların içerisinde herhangi bir efekt maalesef bulunmuyor. Silah başına bıçak dışında 1275 Valorant puanı ve bıçağın da tek başına 2550 Valorant puanı olacağını söyleyeyim. Koleksiyonun tamamını almak isterseniz de galiba fiyat 5100 Valorant puanı olacak. Yani geçen zamanlarda XTR adlı bir YouTuber'ın bunları sızdırdığını söylemiştik zaten ve gün geçtikçe bu içeriklerin aslında ortaya çıkmasıyla birlikte buradaki kaynakların hepsinin gerçek olduğunu, bilgilerin hepsinin gerçek olduğunu görmüş olduk. Büyük ihtimalle Yağmacı 2.0'da gerçek veya o içerik içerisinde herhangi bir şey gerçek. Lütfen bundan sonra o içerikler hakkında da işte fake'tir, işte fan yapımında diye demeyin. Bunların da gerçek olduğu dediğim gibi her yama ile birlikte çıkıyor. Şimdi setin ismine gelelim. Setin ismi Titan Mail olacak. Herhangi bir bitiriş yok. Yeni bir bıçak tipimiz var galiba. Sanırım kılıç gibi olacak ama benim biraz daha gözüme farklı bir, yani asa gibi geldi ama aynı zamanda işte Lord of Rings'te Sauron'un o elinde olan o çekiç tarzı bir içerik vardı. Ona da benzedi biraz. Tabii çekiç olmayabilir. Şu an aklıma o şekilde geldi. Ama silahlara baktığımız zaman ben efektler olmamasına rağmen çok beğendim. Bu set içerisinde bir tane Vandal, Bucky, Ares ve Frenzy olacak. Kaplamalar çok hoş cidden. Keşke efekti olsaydı bu set içerisinde. Evet, bugünlük aslında bu set içerisinde verebileceğim size bilgiler bu kadardı. Yine bir içerik olursa zaten Discord sunucumuzda da her zamanki gibi bunları bulabileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.